Merhaba çocuklar. Bugün sizinle huni ile su aktarma çalışması yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz bir adet ağzı dar bir huni. Ben bu şekilde bir bardak kullandım. Ee, plastik bir bardağım vardı, ucunu kestim. Ee, şu şekilde de yapabilirsiniz. Pet şişenin ağzını kullanabilirsiniz. Ve bir sürahi su, süngerim, tepsim, muhakkak havlum ve önlüğümü hazır bulunduruyorum. Evet, hazırsanız başlayalım.